Windows 7 CD'sini taktıktan sonra bilgisayarı yeniden başlatıyoruz. Bilgisayarımıza BIOS'tan CD-ROM'u önceliğini ayarlıyoruz. Şimdi BIOS'a gireceğiz. Windows 7 format CD'sini bilgisayarımıza taktıktan sonra BIOS ayarlarını yapmak için laptopta, eğer laptopun markası da Acer ise F2 tuşuyla BIOS ayarlarına girebiliriz. Eğer masaüstü ise Del tuşuyla, yani Delete tuşuyla BIOS ayarlarına girebilirsiniz. Yapmanız gereken CD veya DVD-ROM'u üste, yani bilgisayarın daha önce tanıma sırasına koymanız gerekmektedir. Burada en üstte gördüğünüz gibi DVD-ROM zaten üstte, bir altında CD-ROM var, altında hard disk var. Şu anda uygun durumda. Eğer uygun değilse burada zaten BIOS da size gösterir. Ben de F5, F6 ile yukarı aşağı yapabiliyorum. Siz Enter ile yukarı taşıyabilirsiniz. Kaydettikten sonra F10'a basıyoruz ve evet diyoruz. Şimdi bize soracak. Format atılmasını istiyorsanız herhangi bir tuşa basın diye. Şu anda format işlemi başladı. Şu anda Windows ön yükleme yapıyor. Ön yükleme yapıldıktan sonra seçeneklerden zaten Türkçe seçeneği olmalıdır. Klavyenize göre seçeneğinizi yapabilirsiniz. Genellikle Q klavyedir. Ve şimdi yükle diyoruz. Burada yaklaşık 3-4 dakika beklemeniz gerekmektedir.
Windows 7 lisans koşullarını kabul ediyorum. Tikini koyduktan sonra ileri diyoruz. Özel gelişmiş seçeneğini seçiyoruz. Burada disklere istediğimiz şekli verebiliriz. İstersek sadece C diskini oluşturabiliriz. Yani bütün hard diskimizi C'ye ayırabiliriz. Veya hard diskimizin büyük bölümünü C'ye ayırıp diğer seçenekleri istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Bunu da sağ tarafta sürücü seçenekleri gelişmiş kısmından yapabiliriz. Sildikten sonra biçimlendirmeyi unutmamalısınız. Buradan istediğimiz kadar boyutu verebiliriz yeni açacağımız diske. Ben iki disk olmasını istiyorum. D diskinin biçimlendirmesini bilgisayar açılınca da yapabilirsiniz. Sistemi yükleyeceğiniz diski mutlaka format atmadan önce biçimlendirmelisiniz. Yoksa format atamazsınız. Hata verir. Şu anda sistemi yüklemek istediğim diski biçimlendirdim ve ileri komutuna bastıktan sonra otomatik olarak formatı atmaya başlayacaktır. Burada %1'i gördükten sonra herhangi bir sıkıntı olmadığı anlamına gelir. Format mutlaka tamamlanacaktır. Elektrikler kesilirse hata alabilirsiniz. Ona göre hatanızın çözümünü forumlardan aramanız gerekmektedir. Buradaki format atma işlemi de bilgisayarınızın hızına göre değişir. Ortalama 10-15 dakika içerisinde buradaki yüklemeler tamamlanacaktır. Windows dosyaları yükledikten sonra önümüze bu seçenek geldiğinde bilgisayarımızın ismini yazıyoruz. Örneğin PC veya kendi isminizi yazabilirsiniz. Şifre yazıp yazmayacağımızı bize soruyor. Devam diyoruz. Ürün anahtarı orijinal ürünse yazabilirsiniz. Eğer çakmaysa crack yapabilirsiniz. Daha sonra sor diyerek devam ediyoruz. Şimdi az önce belirlediğimiz ayarları tekrardan onarıyor ve kuruyor.
Evet, formatımız atıldı. Bilgisayarın driver'ını yüklememiz gerekiyor. CD'niz varsa direkt CD'yi takıp yapılandırabilirsiniz. Yoksa aygıt yöneticisinden gerekli driver'ların, eksik olan driver'ları görebilirsiniz buradan. Ona göre gerekli driver'ları yüklersiniz. Devamında bilgisayarınız sorunsuz internete de girecektir. %90 ihtimalle zaten ya da çok yüksek ihtimalle ekran kartı yüklü bir şekilde format atılır Windows 7'de. Otomatik olarak tanır yani. Diğer eksik olan driverlarınızı da aygıt yöneticisinden görebilirsiniz. Format işlemi bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.